Benim eşyalarımı mutlaka sen topla, tamam mı? Başka kimse benim dolaplarımı, çekmecelerimi açmasın.
Merak etmeyin Kenan Bey.
Ha bir de Ali'yi tanıyorsun sen. Özel bir şey falan çıkarsa ona teslim edersin, tamam mı? Asu'ya da bir bol falan hafif bir şey gönderin, uyanınca yesin.
Tamam.
Beni beklesin ama söyleyin.
Tamam.
Münevver, ormanın derinliklerinde yapayalnız kaldığında artık hiçbir çıkış yolu olmadığını düşünüyordu. Ancak beklenmedik bir el ona uzandı ve kaderi bir kez daha değişti. Ahsen, Münevver'i korumaya çalışırken, Kenan ise Asu sayesinde hayatta kalmayı başardı. Ancak bu olay, Kenan için yeni bir sınavın başlangıcı oldu. Şimdi Kenan yalnızca vicdanıyla değil, annesi Ahsen'in korkularıyla da yüzleşmek zorundaydı. Annesinin yıllardır sakladığı sırlar bir bir ortaya çıkarken, Münevver ile Kenan'ın yollarının yeniden kesişmesi gerilimi daha da tırmandırdı. Öte yandan Kenan ve Şefik, Asu'nun gizli yaşamına dair bazı ipuçlarına ulaştılar. Ancak attıkları bu adım, onları bambaşka bir yüzleşmenin eşiğine sürükledi. Keriman ve Ahsen, yıllar sonra ilk kez karşı karşıya geldiklerinde geçmişin gölgesi yeniden üzerlerine düşecekti. Aynı zamanda Özge, yalnızlığıyla, hırslarıyla ve geçmişin hayaletleriyle mücadele ederken, Gani ve Münevver, Server için Adar'la görüşmek zorunda kaldılar. Ancak bu görüşme, yalnızca Server için değil, tüm dengeleri sarsacak olaylar zincirinin ilk halkasıydı. Ve tam bu esnada Kenan, öğrendiği gerçeklerle Münevver'in karşısına çıkmaya hazırlanıyordu. Ancak bu yüzleşme, düşündüğünden çok daha büyük olayları tetikleyecek ve herkes için geri dönülmez bir yolun başlangıcı olacaktı.